Şimdi gelelim kesirlerin çeşitlerine. Biraz sonra göreceğimiz gibi üç tane kesir çeşidimiz var. Bunlardan birincisi bu sayfada gördüğünüz basit kesirler. Basit kesirleri tanımlayacak olursak, payı paydasından küçük olan kesirlerdir. Payı paydasından küçük olan kesirler. Burada gördüğünüz bir ve iki. Yani pay ve payda. İkisi de çok mutlular. Bir sayısı yukarıda olmaktan ve aşağıdaki sayıya çok yük olmamaktan dolayı mutlu. İki sayısı da yükünün hafifliğinden dolayı çok mutlu. Payı, paydasından küçük olan kesirlere basit kesirler dediğimizi tekrar ederek örneklerine geçelim. bir bölü iki, sekiz bölü on, sekiz bölü on beş, bir bölü yedi. Tekrar edelim. bir bölü iki, sekiz bölü on, sekiz bölü on beş, bir bölü yedi. Bunlar basit kesir örnekleridir ve biz bunları okurken paydan paydaya doğru bir yönde okuduk. Şimdi bir de paydadan paya doğru okunuş yöntemiyle okuyalım. ikide bir, onda sekiz, on beşte sekiz ve yedide bir. Tekrar edersek ikide bir, onda sekiz, on beşte sekiz ve yedide bir.